Merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Bugünkü Left 4 Dead 2'deki konumuz şu. Left 4 Dead'in en gerçekçi modu olan realizm modunda oynayacağız ve zorluk derecesini uzmana çekip ne kadar süre hayatta kalabileceğime bakacağım. Ve bugün hem gerçekçi modu hem de en zor mod olan, en zor zorluk derecesi olan uzman modunda ne kadar süre hayatta kalabileceğime bakacağım. Tabii ki size buradaki haritaları ben kendim seçmeyeceğim. Çark çevireceğim ve çark bana buradaki haritalardan hangisinde oynayacağımı söyleyecek. Tabii burada iki tane eklediğim harita var. Bunu saymazsak iki tane harita var. Bunlardan da biri çıkabilir. O yüzden şimdi çarkımıza gidip bir bakalım. Evet, şimdi çarkımızdayız ve bakalım çark bize hangi oyun modunda, yani hangi bölümde oynayacağımızı söyleyecek. Birden 16'ya kadar yaptım. 16 tane var çünkü. Haydi başlayalım. İnşallah boktan bir harita gelmez. 10. 10 hangisi lan? Evet, şimdi 10'a bakacağız. Bakalım 10 hangisi? 2, 4, 6, 8, 10. Ölüm çanları. Evet, burada hem gerçekçi modu hem de oyunun en zor modu olan uzman modunda hayatta kalmaya çalışacağız. Rastgele karakter diyorum ve oyunu başlatıyorum. Hadi bakayım, oyun başlıyor. Oyun bu arada modlu. Oyunda birçok mod var işte. Zoe'yi çıkartıp biraz Ellie'yi koymuş olabilirim fakat modlu.
I heard the military was holding out in Riverside.
<laughs> Bakalım <laughs> hayatta kalmaya çalışacağız. Beyler sakin. Bir hasar alsam var ya, %100 öleceğim. Beyler benden uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Deli deli oldum da ateşe sordum, yaratılmış.
Ananı satayım. Aa, 20 can götürüyor. Oğlum ben burada hayatta kalamam he.
Reloading!
Dilli geliyor.
Watch out!
I'm reloading.
Sounds like a smoker.
Smoker var.
Merhabalar.
Oğlum öyle gelmeyin lan. Hunter ananı. Ah! Geliyor geliyor bak. Chucky geliyor. I'm sorry.
I'm sorry. I'm sorry.
Hadi gidelim artık ya. Ah! Haydi beyler bayanlar hadi. Hızlı olun.
Fantastic. A tunnel.
Harika bir tünel.
Deli deli oldum da ateşe sordum, yaratılmış divanda.
Charger geliyor.
Hear that, Boomer? I'm gonna kill its ass.
Well, this looks dangerous.
Vuruyorlar. Charger, Charger al. Güzel. Ya yine mi amına? Ananı satayım.
Allahu Ekber!
Bak geliyor geliyor.
Vatan dediğin bu aslanlar.
Bak bu da geliyor. Hunter var. Beyler. Sıkıştık.
Ne oluyor lan?
Ananı.
Reloading!
Gördüm headshot'ı. Lan Bill ölüyor. Bill, Bill.
Through here.
Sen niye gelmiyorsun? Sakin sakin inelim. Hırlama sesi var. Tank gelmez inşallah.
Ha.
Bu arada Deagle'a. Deagle niyetine geçiyor. Bir yerde Hunter var. Evet gördüm. Ananı satayım. Lan oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Bence en iyisi balta he. Vurabilsem. Oğlum dağa takıldım lan. Aha, arkadaşlar yardım edin. Ah, mouse'um bozuldu. Bir yerde Jockey var.
Safe house is up
Safe house beyler. İlk bölüm kolaydı. Ben daha çok zorlanacağımızı düşünüyordum fakat öyle olmadı. Bakın en büyük sıkıntı cadı ve tank. Selamun aleyküm. Merhaba. Ah, bana sıkmayın, bana sıkmayın. Bütün kurşunu bana sıktınız ya.
I'm sorry got that.
Ya amına 40 canım kaldı. Allah belanızı vermesin sizin.
Ammo here.
Pardon reis, pardon. Ama yani ben gidiyorum ya.
Activate that bridge.
Ananı satayım. Ah. Kaşar. Hazır olun, hazır olun. Ah. Oğlum. Ne oluyor lan? Ana. Koş, koş.
Öyle bir kader ki bu.
Ersin Üskün.
Ananı satayım. Ya hay baban. Ben hatunu kurtarırım, sıkıntı yok.
Get your ass up. Let's go.
Siktir et, siktir et. <laughs> Hayır ya. Ellie'yi kurtaracağım diye olana bak ya. Allah belanı versin seni. Allah kahretsin. Lanet olsun. Tam tamına ne kadar süre hayatta kaldığıma dair hiçbir fikrim yok ama sanırım 5 dakika hayatta kalmışımdır. Pardon. Ne?